Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Bizim dersimizin adı namazda okuduğumuz dua ve sureler olacaktır. Allah izin verirse her hafta Perşembe gecesi saat 21'de bu dersi işlemeye çalışacağız. 20 dakika civarında inşallah işleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, dersimizin amacı, dersimizin gayesi namazda okuduğumuz sure ve duaları öğrenmek, anlamlarını kavramak, bilmek, bu surelerin hikmetlerini olabildiğince kavramak, bilmek, namaz kılarken okuduğumuz duaların, okuduğumuz surelerin anlamlarını düşünerek huşu içerisinde namazımızı kılmaya gayret etmektir. Dersimizin amacı budur. Değerli kardeşlerim, dua Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle muhul ibade. Dua'u muhul ibade buyuruyor. Dua ibadetin özüdür. Yani müminin hayatında dua olmazsa olmaz bir konumdadır. Olmazsa olmaz bir yer teşkil etmesi gerekir. Zaten kıldığımız namazlar hem fiili hem de kavli dua olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla dua çok önemlidir. Konuyla ilgili Musned'de ve Tirmizi'de geçen bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua cümleleri ile ilgili, Allah'a hamd ile ilgili, Allah'ı anmakla ilgili şöyle buyuruyor. Subhanallah demek mizanın yarısıdır. Elhamdülillah demek mizanı doldurur. Allahu Ekber demek gök ile yeryüzü arasını doldurur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla dua bu anlamda çok önemlidir müminin hayatında. Değerli kardeşlerim, biz ibadetimize, namazımıza başlarken İftitah tekbirinden sonra ilk okuduğumuz Subhaneke duasıdır. Şayet Hanefi mezhebine tabi isek. Eğer Şafii mezhebine tabi isek Veccehtu duasını okuyoruz. İnşallah bu dersimizde bu iki duayı anlamaya, kavramaya gayret edeceğiz. Birincisi Subhaneke duası. Yüce Allah'a şu şekilde diyalog içerisine giriyoruz. Allah'a şu şekilde sesleniyoruz. Ya da Yüce Allah'ı şu şekilde övüyoruz. Subhaneke duasını okurken. Ne diyoruz? Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ey Allah'ım, sen bütün eksik sıfatlardan pak ve uzaksın. Seni daima överim. Ve tebârekesmuk. Senin adın mübarektir. Senin ismin mübarektir, yücedir. Ve teâlâ ceddük. Varlığın her şeyin üstündedir. Cenaze namazında ve celle senâuk cümlesini de ekliyoruz. Senin övgün yücedir demek. Ve la ilahe gayruk. Senden başka ilah yoktur. Senden başka ilah tanımıyorum. Sadece sana ibadet eder ve sadece senden seni övüyorum diyerek bir nevi Yüce Rabbimizle bu duada muhterem kardeşlerim diyalog içerisine giriyoruz. Yüce Allah'ımızla konuşuyoruz. Yüce Allah'ımızı övüyoruz. Rabbimize kulluğumuzu ifade ediyoruz. Şimdi burada şöyle bir şeye değineyim. Genelde ve celle senâuk cümlesi biz namazlarda okumuyoruz. Sadece cenaze namazında okuyoruz. Nedeni de şu. Bize gelen rivayetlerde birçoğunda ve celle senâuk cümlesi yok. Fakat bazı rivayetlerde var. Yani ve celle senâuk cümlesi meşhur bir yolla gelmediğinden dolayı, yani hadis olmama ihtimali, bu cümlenin hadis olmama ihtimali yüksek olmasından dolayı namazlarda bu cümleyi okumuyoruz. Az da olsa Peygamberimizin dışında olan bizlerin, insanların bir cümlesi olabilir. İşte ashab olabilir veya tabiinin bir cümlesi olabilir. Dolayısıyla namazımız ifsad olmasın diye bu cümlenin okunmadığı hususunda kitaplarda geçmektedir. Ama Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk cümleleri ise meşhur bir şekilde bize geldiğinden dolayı bu duayı bu şekilde namazlarımızda okuyoruz değerli izleyiciler.
Subhaneke duasını neden okuyoruz sorusuna gelince bu tamamen taabbudi olmasından dolayıdır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu okuduğu için okuyoruz. Peygamberimizin okuduğu hususunda rivayetler geldiğinden dolayı biz de okuyoruz. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam benim namazı kıldığım gibi siz de bana bakarak namaz kılın anlamında bir hadis söylüyor. Sallu kema ra'eytumuni usalli. Beni nasıl namaz kıldığını görüyor iseniz siz de o şekilde namaz kılınız. Bana tabi olarak benim gibi yaparak namaz kılınız diyor. Dolayısıyla biz de Peygamberimize bakmışız. Peygamberimizin işte Hazreti Allah tarafından Hazreti Cebrail vasıtasıyla öğretilmiş olduğu şekliyle namazı nasıl kılmış ise, hangi duaları okumuş ise, tavsiye etmiş ise biz de o duaları okumaya gayret ediyoruz. Bu konuda taabbudi bir boyutu vardır. Hadis, söylemiş olduğumuz hadis birçok kitapta vardır ama özellikle Ebu Davud ve Tirmizi, İbn-i Mace'de bu hadis geçmektedir söylediğimiz şekliyle. Muhterem kardeşlerim, Subhaneke duası nerede okunur sorusuna gelince, yani Subhaneke duasının fıkhı boyutuna geldiğimizde şöyle söylememiz mümkündür. Bütün farz, sünnet ve mustahap olan namazların ilk rekatında okumak Hanefi mezhebinde sünnettir. Bunun dışında öğle ve cuma namazlarının ilk sünnetleri hariç ikindi ve yatsının sünnetlerinin ilk sünnetlerinin üçüncü rekatında da okumak sünnettir. Çünkü bu sünnetler de her ne kadar 4-4 olarak kılıyor olsak da bunlar 2-2 sayılır. Dolayısıyla üçüncü rekatta birinci rekat gibi değerlendirilir. Bu yüzden burada okunur. Yine cenaze namazının birinci tekbirden sonra, cenaze namazında birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını okuyoruz. Değerli kardeşlerim, teravih namazında da şayet 4-4 kılarsak yine hem birinci rekatta hem de üçüncü rekatta Sübhaneke duasını okumamız sünnettir. Bunu inşallah ihmal etmemeye gayret edelim. Biz demiştik dersimizin başında Hanefi mezhebine tabi olan kardeşlerimiz iftitah tekbirinden sonra, namaza başlama tekbirinden sonra okuyacakları dua Sübhaneke duasıdır. Fakat Hanefi değil de Şafii mezhebine tabi olan kardeşlerimiz ise Sübhaneke duası yerine Veccehtu duasını okuyorlar. Yani bu Veccehtu duasını okumak Sünnetin bir alt kısmı olan mustahab seviyesindedir Şafii mezhebine göre. Şafii mezhebine bağlı olan kardeşlerimin de beni dinleyeceğini hesaplayarak inşallah bu veccehtu duasının anlamını da sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, biz veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanifen muslimen ve mâ ene minel müşrikin diyoruz. Şüphesiz ki ben yüzümü bir muvahhid, Allah'ı bir bilen biri olarak yeri ve gökleri yaratmış olan Yüce Allah'a yöneltiyorum. Yani Yüce Allah'a bütün benliğimle onu birleyerek yöneliyorum, yüzümü döndürüyorum. وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Ben asla müşriklerden değilim. Allah'ı şirk koşanlardan değilim. İnne salati, muhakkak ki benim namazım, ve nusuki ibadetlerim, niyazım, ve mehyaya benim hayatım, ve memati benim ölümüm, lillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Yani Allah'ın dışında var olan bütün varlıklar demek alem. Alem Allah'ın dışında var olan bütün varlıklar. İşte onların terbiyecisi, onların yaratıcısı, onlara rızık veren, onların maliki olan Yüce Allah'a ben yöneliyorum. Benim namazım da, ibadetim de, ölümüm de, diri olmam da, yaşamam da hepsi onun içindir, ona mahsustur. Onun elindedir. La şerike leh. Onun asla ve asla ortağı yoktur. Ve bizalike umirtu. Biz zaten bu şekilde emrolunduk. Allah Celle Celaluhu bizlere bu şekilde emretti. Ve ena minel muslimin, ve ben Müslümanlardanım. Ben Allah'a teslim olanlardanım. Ben Allah'ın emirlerini kabul edenlerdenim diyerek bu dualarda gerek Sübhaneke duasında gerekse veccehtu duasında Yüce Allah'ımızla, Rabbimizle diyaloğa geçerek bu şekilde kulluğumuzu Allah'ımıza arz ediyoruz. Her şeyimizin Allah tarafında yaratıldığını, Allah'ın elinden olduğunu, Allah'ın kudreti içerisinde olduğunu ifade ediyoruz. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, biz Allah'ın huzurunda dururken daha Fatiha'ya başlamadan önce bu duayı okuduğumuzda inşallah namazımızı huşu içerisinde kılmaya hazır olduğumuz bir nevi ifade etmiş oluyoruz. Yani kulluğumuzu arz ediyoruz Yüce Rabbimize.
Yüce Rabbimizi farklı sıfatlarla övüyoruz, hamd ediyoruz, Allah'ı takdis ediyoruz. Bu şekilde Allah'ın huzuruna durarak Fatiha suresine başlamış oluyoruz. Fakat biz bunu yaparken muhterem kardeşlerim, tabii ki okuduğumuz duaları olabildiğince anlamaya, kavramaya, okurken anlamlarını, manalarını düşünerek namazımızı, ibadetimizi huşu içerisinde kılmaya gayret etmemiz gerekir ki biz bu ibadetimizden, bu namazımızdan inşallah tad alalım, zevk alalım. Bu şekilde Yüce Rabbimizin huzurunda kılmış olduğumuz bu namaz hem bize huzur verir hem de Allah Celle Celaluhu huşu içerisinde kıldığımızdan dolayı kat kat bizlere sevap verir ve bizden inşallah razı olur. Bu şekilde bugün dersimizi bitirelim. Yüce Allah Celle Celaluhu hepimizi müstefid eylesin. Beni dinleme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yüce Rabbim Celle Celaluhu yapacağımız duaları, kılacağımız namazları dergah izzetinden kabul eylesin diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a emanet olunuz.